Evet, Volkan Müzik'ten herkese selamlar. Bu videoda sizlere Ribbon'umuzun, üretmiş olduğumuz Ribbon'un global modelini tanıtacağım. Fakat bunu şu anlık yapıyorum. Pitch bend'i yukarı aşağı olan bir klavye ve cross üzerinde. Yani cross elime çok geçmediği için müşteriden tamire geldi. Ribbon şöyle bir şey. Çift taraflı bantla şöyle sabitleniyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hassasiyeti mükemmel. Bir Type-C kablosuyla enerjisini alıyor. Ve bu modelde yok ama yarın gelecek model. Bugünlük bunu böyle tanıtmak istedim. 5000 midiye çıkıyor buradan kablo. Jack'ı takıyorsunuz. 3,5 milim jack'ı. 5000 midi, yani şu şekilde gördüğünüz bütün midi girişlerine in olarak takılabilir. Eski aletlere de kullanılabilir. MIDI'si olan pitch bend datası algılayan bütün aletlere, pitch bend olmayan aletlerde bile kullanılabilir. Sadece size şu anlık bunun görselini göstermek için böyle bir şey yaptım. Yarın ürünümüzün son hali gelecek. Etiketi yok sadece. Yarın videolar çekerim. Herkese müzik dolu günler dilerim. 0534 974 46 86'dan ulaşabilirsiniz. İnce, çok kullanışlı, geniş. Yani şu aralık çok geniş ve rahat. Hassasiyet çok güzel bir şekilde.